Hocam geçen hafta ben pazartesi günü katıldım yayına. İki senedir e, telefonu düşürmeye e, çalıştım. Ancak geçen hafta e, düşürdüm yayını. Sizi aradım. E, sağ olun.
Geçen hafta ba- bağlandınız mı?
Efendim?
Geçen hafta bağlandınız mı?
Geç kaldım galiba. Bir de şifreler vermiştiniz.
Ha,
O şifreler Kur'an-ı Kerim hediye vermiştiniz. Onu da şifreler de doğru bildim. Ama e, düşmediği için ne yazık ki şey yapamadım. Hocam benim sorum şöyle.
bugün, bugün nasipmiş. Buyurun.
E, ben gece uyandığım zaman, uyup uyandığım zaman zikirler çekiyorum.
Çok güzel.
E, La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illallah.
Çok.
E, yatarken e, e, İhlas Fatiha okuyorum. Sabah kalktığımda da üç defa Allahümme salli ala seyyidine diyorum. Yani yataktan kalktığım zaman. Tabii ki bunlar abdestsiz oluyor.
Hı hı.
Ee, evden çıkarken ben çalışan bir bayan olduğumdan İncesu'da ikamet ediyorum ama Kayseri'de çalışıyorum. Çalışan bir bayan olduğumdan abdest almadan bu sureleri okuyorum. Gelirken Peygamber Efendimiz'e işte salavat e, okuyorum. Ruhuna hediye ediyorum. Allah'a Rabbime yalvarıyorum yani makamı Mahmud'u ulaştır diye. Ardından babama okuyorum. E, ölmüşlerin ruhlarını okuyorum. Bunlar tabii ki yani abdest almadan okuyorum.
Çok güzel. Çok güzel.
Bir de hocam ben e, namaz kılamıyorum. Şöyle çalışımdan dolayısıyla namaz kılamıyorum. Ama şöyle düşünüyorum hocam. Gözlerimi kapatıyorum. Yemyeşil bir yerdeyim. Böyle güzel. Yani ben namazı huşu içinde kılmak istiyorum. Böyle yani namaz kılarken içimde fesat olmayacak. Sadece Allah'a düşünerek, Allahu Teala'yı anarak yani böyle bir namaz kılmayı istiyorum. Ve bu çalıştığım iş yerinde de yani namaz kılmama bir şey demiyorlar yani. Müsaade ediyorlar. Ama orucumu neyimi tutuyorum, namazımı kılamıyorum bir. İkincisi evden çıkarken bunları okuyorum, abdestsiz okuyorum. E, salavat-ı şerifleri okuyorum. Yani bunlar abdestsiz olduğum zaman kabul olur mu?
Niye abdest alamıyorsunuz?
Ya <laughs> ne bileyim, o anda abdest almadan çıkıyorum evde.
Bak şimdi iki yanlışın var.
Bir...
İki yanlışın var.
Evet, evet.
Baştan dualar çok güzel.
Evet hocam.
Du- dualar çok güzel.
Evet.
Duaları abdestsiz de okuman güzel. Abdestsiz okuyabilirsin. Hiçbir sakıncası yok. Sureleri de sureleri de ezberinden abdestsiz okuyabilirsin.
Evet. Evet.
Hayız ve nifas hali yoksa. Şimdi iki yanlışın var dedim ya.
Evet. Evet hocam.
Birincisi, dağlar kadar zikir yapsan da namaz kılmasan namazın yerini tutmaz.
Evet.
Bir yanlış bu. İki, senin namaz kılmamanın sebebi e, orada sana izin verilmemesi falan değil.
Evet hocam.
Çoğunlukla senin hazır olmamandan kaynaklanıyor. Bu, bunda da en önemli sebep, Allahu alem, Allah en iyisini bilir, sen de bilirsin bunu.
Evet. Çok doğru dediniz. Evet hocam.
Abdestsiz gezmenden kaynaklanıyor.
Evet.
Sen şimdi evden çıkarken güzelce bir abdestini alsan, Hem bu duaları abdestli de okursun.
Evet.
Abdestini tutsan öğle namazına kadar, abdestin var nasıl olsa o namazı o şekilde kılsan, o namaz seni bütün kötülüklerden alıkoyar, Allah'a karşı borcunu ödemiş olursun.
Evet. Evet.
Şimdi zikir nafile olarak evet sevaptır. Allah'a yaklaştırır ama namaz kılmazsan Allah'tan uzaklaşırsın.
Evet.
Namazı dünya gelse üzerine terk etmeyeceksin.
Evet hocam. Ama hocam lafınızı...
Di- diğer bir husus, bak diğer bir husus, en mükemmel, mükemmelin düşmanıdır.
Evet.
Ne demek?
Evet.
Daha iyi yapayım ben. Di- diğer insanlar gibi yapmayayım.
Doğru.
Kendimi böyle cennet bahçesinde bulayım. Düşüneyim.
Evet hocam.
Buna mecbur değiliz kardeşim.
Hı hı.
Onu zamanla elde edeceksin. Bir de namazda gözleri kapatmak mekruhtur.
Yani açık mı olmak lazım?
Evet, namazda bir anlık kapatabiliriz. Kendimizden e, böyle bir huşu halinde, iştiyak halinde kapatır açarız. Namazda gözleri secdede bile kapatmak mekruhtur.
Evet hocam.
Yani şimdi yanlışların üzerine siz kendinize göre bir anlayış bina etmeye çalışıyorsunuz ama kırk sene gidersiniz, dört metre yol gidemezsiniz.
Evet hocam. Evet.
Bu yolu bu kadar uğraşıyorsun mübarek kardeşim. E, madem bu kadar zikir ehlisin, şu namazla da bunu taçlandır.
Evet hocam.
E, namazı terk etme. Ne güzel olur. Bak göreceksin, hep zikrin daha fazla tadını alacaksın. Namazın daha fazla faydasını göreceksin.
Evet, Allah razı olsun.
E, iş yerini de tebrik ederim. Senin namazına da bir şey demiyorlar. O namazı geçirme kardeşim. Oldu mu?
Hocam ben tamam da şöyle bir şey var. Namaz, bir sürü namaz borcum var. Ben onları nasıl eda edeceğim?
Sen önce olanları vaktinde kıl. Diğerlerinde namaz borçlarını gücün yettikçe her namazın arkasından veya eve geldiğinde, çalışıyorsun madem, eve geldiğinde müsait oldukça onları baştan başlar. En son kazaya kalmış sabah namazının farzını. Sadece farzları, bir de vacipleri gerekirse.
Ha, ha sünnetleri değil, farzları.
Sünnetler kaza etmiyor. Tabii tabii.
Evet hocam.
Allah yardımcın olsun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağlık, afiyet diliyorum.
Allah razı olsun.
Rabbim Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın hocam. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Evet.
Sağ olun siz de.
WhatsApp sorularımız varmış.
Hocam selamun aleyküm. Biz cuma namaza giderken önümüzden çok geçiliyor. Yani bunun hükmü nedir? Namazımız kabul olur mu? Veya geçene günah var mı? Bu konuda bizi aydınlatırsanız seviniriz.
Evet, namazda önünden geçmek. Diğer WhatsApp.
Ee, Benim sorum, Peygamber Efendimiz günün büyük bir çoğunluğunu ibadetle, işte namazla geçiriyordu. Ben şunu merak ediyorum. Bizler de namaz kılıyoruz Peygamber Efendimiz gibi ama e, bizim kılmadığımız, onun kıldığı sünnet namazlar var mı? Çok merak ediyorum. Cevaplarsanız çok sevinirim. İyi yayınlar.
Peki Peygamberimizin kılıp da bizim kılmadığımız ya da bize gerekmeyen Peygamberimize mahsus namaz var mı diye güzel bir soru sordu. Ee, kısa bir ara verelim. Karşınızda olacağız.
Hocam selamun aleyküm. Biz cuma namaza giderken önümüzden çok geçiliyor. Yani bunun hükmü nedir? Namazımız kabul olur mu? Veya geçene günah var mı? Bu konuda bizi aydınlatırsanız seviniriz.
Evet. Beş vakit namazı ben de yazıyordum. Şimdi onları anlatacağız. Cuma namazı ya da başka namaz. Namazda kılarken önünde geçilir mi? Önce bunu anlatayım. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, namaz kılanın önünden geçmenin günahını, mezara oturmanın günahını, mezarın üstüne basmanın günahını bilseydiniz kırk yıl beklerdiniz. Çok önemli bir şey. Namaz kılanın önünden geçmenin günahını, mezarın üstüne basmanın günahını bilseydiniz kırk beklerdiniz. kırk yıl mı dedi, kırk ay mı dedi, kırk gün mü dedi? Ravi, sahabi orayı şaşırmış. Ama Peygamber Efendimiz diyor ki, burada en üstünü alırsak kırk yıl beklerdiniz, geçmezdiniz ya da basmazdınız. Seccade varsa müştebe alıp gelelim. Bir namazda önünden geçmeyi göstereyim. Şimdi nereden? Cuma namazı kalabalık. Adam durmuş namazın önünde, e, bir sürü geçecek insanlar var. Cemaatin önüne gelmiş namaz kılıyor. Nereden geçeceğim ben? Ben nereden geçeceğim? Bir defa sütre koyması gerekir. Ee, eğer bir insan başkalarının geçeceği bir yerde namaz kılıyorsa, tarla, bağ, bahçe gibi ise çizgi çizecek. Yere çizgi çizecek. O sütre sayılır. Veya bir çubuk dikecek. Veya önüne parmaktan dirseğe kadar, orta parmaktan dirseğe kadar uzunluğunda bir sütre koyacak. Küçük sütre, öyle bir karış e, sütre falan olmaz. E, onu getirelim mesela, onu getirelim. Bu kurtarabilir. Bu bir sütredir. Veya böyle bir şeyin arkasında, böyle bir sehpanın arkasında, bir sandalyenin arkasında, bir sütunun arkasında namaz kılacak. Neden? Çünkü ben o kişinin secde ettiği yerden buradan geçersem günah işlemiş olurum, haram işlemiş olurum. Hatta bu insan ben buradan geçerken şu hareketi yapabilir. Müşteba beni, bak namaz kılıyor. Sen namaz kılarken namaz kılıyor. Ben buradan geçmek istiyorum. Namaz kılan böyle yapabilir. Geçirmez.
Allah Allah. Evet, bunu bilenler böyle yapıyor. Bak, geçirmiyor. Geçemem ben orada. Peki, cuma namazı, sütre de yok. Bunu kaldıralım şimdi. Sütre yok. Cuma namazı. Orada namaz kılıyorlar ama şurada oturanlar var. Şurası boş. Ben de buradan geç, geçmem lazım. Büyük camilerde uzaktan geçmek caizdir. Büyük camilerde, yani mescit değil, küçük böyle yüz kişinin, elli kişinin namaz kıldığı değil de daha fazla mesela yüzlerce insanın namaz kıldığı büyük camilerde orada arkada namaz kılanlara bakılmaz. Oradan geçilir. Başka bir şey daha var. Bu çok bilinmiyor bir şey. Mustafa'cığım gel sen burada imam ol. Burada imam ol sen. Bu imam bu cemaate namaz kıldırırken imam cemaate namaz kıldırmış. Burada saflar dolu. Bu saflarda bu cemaat kılıyor. Ben namazımı kılmışım, çıkacağım. Bu safların önünden geçebilirim. Çünkü her birinin sütresi imamdır. Sütre var gibidir. Ben buradakilerin önünden geçersem önünden geçmiş sayılmam. Bu bilinmiyor. Teşekkür ederim. Ama böyle bir namaz kılan insanın önünden geçmek kırk yıllık günaha bedeldir. Geçmeyeceksin kardeşim. Bu da sütre vesaire tedbirini almamış, bu da günaha sebep oluyor. Namaz kılan da sütresini vesaireyi ona göre ayarlayacak. Herkesin geçeceğini tahmin ediyorsa öyle ulu orta yerde namaz kılmayacak. Teşekkür ederiz. Ee, uzaktan geçmek caizdir. Yanından, önünden hemen e, kıblesini bozacak şekilde geçmek caiz değildir. Bir